Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, e, yine yeni bir video ile beraberiz. Bu videomuzda hayal mi, gerçek mi, hayal unsuru ifadelerle gerçek unsur ifadeleri e, birlikte çalışalım, öğrenelim diye e, bu videoyu çekiyorum sevgili öğrencilerim. İnşallah sizlere de faydası olacaktır mutlaka. Evet, hemen başlayalım. E, bu tüm hayatımız boyunca, eğitim, öğretim hayatımız boyunca her zaman lazım olabilecek e, çalışmalar. Tekrar edip öğrenirseniz çok çok faydası olacaktır sevgili öğrencilerim. Gerçek unsurlar, kimsenin varlığını inkar edemediği, doğru olan şeylere gerçek denir. Yaşanması mümkün olan olaylar gerçek olaylar denir. Bu olayları anlatırken kullandığımız ifadeler de gerçek ifadelerdir. Gerçek ifadeleri beş duyu organımızla algılayabiliriz. Örnek olarak e, birkaç tane örnek hazırladım. Biraz fazlaca beş altı tane, belki de on kadar vardır. Hemen bunları bir inceleyelim. Demek ki gerçek unsurlar neymiş sevgili öğrencilerim? Yaşanması mümkün olan, her gün karşılaşabileceğimiz ve beş duyu organımızda da hissedebildiğimiz olaylara gerçek ifadeler diyormuşuz. Gerçek unsurlar, gerçek ifadeler. Evet, insanların konuşması gerçektir. Uçakların uçması gerçektir. Bahçede domatesleri çapaladım derken burada gerçek bir ifade vardır. Çapalayabiliriz. Babam ile birlikte bahçemizi temizledik derken yine e, beş duyu organımızda hitap eden unsurlar vardır ve yapabileceğimiz bir iştir. Bugün hava çok sisliydi. Gene aynen e, gerçek unsur. Sinemada Keloğlan'ı seyrettim derken ben burada evet Keloğlan derken o'yu unutmuşum. Hemen düzeliyorum. Düzeltiyorum sevgili öğrencilerim. Evet, Keloğlan'ı seyrettim. Evet, Keloğlan burada hayali bir unsur olabilir ama e, Keloğlan dizisini seyretmek gerçek bir unsurdur. üç B sınıfı çok çalışkan bir sınıftır. Evet, bu da gerçek bir durum olabilir. Kış gelince kocaman e, bir kardan adam yapacağım. Yine bu bir gerçek unsur. Yaşanması mümkün olan bir olay. Filler dünyadaki en büyük ve en ağır hayvanlardan biridir. Kesinlikle doğru. Yani gerçek bir unsur, gerçek bir varlık. Yarın okulda önemli bir sınavım var derken yine gerçek bir olay ve gerçek bir unsur olarak bunlar dikkatimizi çekiyor sevgili öğrencilerim. Hayal unsurlara gelelim. Evet, hayal unsurlar yazımızı birazcık büyüteyim ben. Hayali unsurlar e, yaşanması mümkün olmayan, gerçekte olması mümkün olmayan olaylardır. Hemen bakalım. Zihinde tasarlanan, evet, zihin dediğimiz aklımızda tasarlanan, canlandırılan, gerçekleşmesi özlenen şeylere hayal denir. Yaşanması gerçekten mümkün olmayan, tamamen hayal dünyamızda canlandırdığımız olayları anlattığımız ifadelere hayal ürünü ifadeler denir sevgili öğrencilerim. Evet, buraya hemen ben e, hayal ürünü ifadelerden birisini getireyim, koyayım başına. Gerçekte hayatımızda böyle bir Şirin Baba var mıdır? Yoktur, değil mi? Tamamen hayal ürünü bir ifadedir. Evet, e, yine bir tane daha getirelim. Keloğlan'ı getirelim. Bizim kültürümüzün önemli ögelerinden birisi de Keloğlan'dır. Keloğlan belki yaşamış olabilir ama Keloğlan anlatan olayların çoğu hayali ögelerdir. Evet, dünyamızı e, bakalım burada. Tamamen hayal dünyamızı canlandırdığımız olayları anlatan ifadeler hayal ürünü ifadeler deriz. Örnek, dünya güneşe merhaba dedi. Böyle bir şey mümkün mü sevgili öğrencilerim? Değil. Hayali bir ifadedir. Bülbül sabah erkenden gülerek güle şarkı söylüyordu. Evet, bülbül öter, gülün üzerinde konabilir ama şarkı söyleyemez. Ötmesi o kendine has bir sestir. Esen rüzgarla birlikte yapraklar dans ediyordu. Yine hayali bir ifade. Kedilerin uçması mümkün müdür? Evet, atlayabilir ama kediler uçamaz. Hayali bir ifadedir. Çiçeklerin konuşması hayalidir. Hayallerimizi belirttiğimiz cümleler hayal ürünü cümleler denir. Sevgili çocuklar, aşağıda verilen cümlelerin hayal cümlesi mi, gerçek cümlesi mi olduğunu e, beraberce yanlarına yazınız diyor. Ben sizin için bunları yazdım sevgili öğrencilerim. Ali uçan e, halı üzerinde uçuyordu. Evet, bu da hayali bir ifadedir, değil mi? Sizler de bunları yazabilirsiniz örnek olarak. Meyvelerden kiraz ve üzüm arasında kovalamacı oldu. Mümkün böyle bir şey değil. Tamamen hayalde canlandırdığımız bir olay. Batuhan devler ülkesine gitmiş. Mümkün olmayan bir olay değil mi? Sabah kahvaltımda yumurtamı şirinlerle paylaştım. Evet, bu da gerçek unsuru olmayan bir e, hayali ögedir. Minik kedi arkadaşına uçan tekme attı. Evet, yine bu da hayal unsuru bir ögedir. Aşağıda verilen kahramanlarımızın hayal mi gerçek mi olduklarını söyleyelim. Evet, e, Tazmanya canavarı tamamen hayali bir üründür. Fatih Sultan Mehmet gerçektir. Nasrettin Hoca hayal ürünü bir ifadedir. Gerçekte yaşamış olabilir ama tamamen bu e, yaşadığı olaylarla alakasız olaylardır. Atatürk tamamen gerçek bir unsurdur.
Mehmet Akif Ersoy ve Yunus Emre de gerçek unsurlardır sevgili öğrencilerim. Yani hayali olamaz. Evet, e, burada sevimli ördek, ördeğimiz neydi bu? Şu anda ismini unuttum. Donald değil mi? Donald'tı. Evet, bu da e, tamamen hayal ürünü ifade. Kedimiz Tom hayal ürünü bir ifade. Ee, Mevlana gerçek bir ifade. Yine buradaki çizgi kahramanlarda hayal ürünü ifadeler değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, son olarak da şu etki, etkinlikleri yapalım. Gerçek mi hayal mi olduğunu yazarak dersimizi sonlandıralım. Kül kedisi hayalidir. Uzay gerçektir. Dede Korkut sevgili öğrencilerim, e, bu Türk kültüründe önemli bir yere sahip olan bizim e, geçmiş çalışmalarımızda, geçmişte yaşamış atalarımızın anlatıldığı bir hikaye, kahramanlık öyküleridir. Tamamen hayalidir. Güneş gerçektir. Deniz kızı hayali, peri kızı hayali, Pinokyo hayali, dağlar gerçek, e, Hayri ve Akın da yine gerçek bir unsurdur. Evet, e, videolarımızı takip edip yeni konular hakkında bilgiler edinebiliriz sevgili öğrencilerim. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun.